Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte eski Brock'u alıyoruz. Gelmesini bekliyorum. Evet. Ben hatta bir video, video bu gelene kadar bir tur soygun yapacağım. iki dakika kırk dokuz saniyesi kaldı. kırk beş. Tamam, şimdi savunmaya ben geçiyorum. Tamam, altı yüz kırk canım kala. Tamam, sağ üst köşeye bakarsanız hızlıca azaltıyoruz. iki dakika yirmi beş saniyesi kaldı bu arada. Ultini bas. Gel buraya. Tamam. Şu anda kalenin canını otuza düşürdük. on, on, dokuz, sekiz, iki. Hadi koşun. Hiç gelmediler. Kazandık. Evet. Arkadaşlar bir dakika elli üç saniyesi kaldı bu arada. Mega kutuyu da hazırlıyorum. Bir maç daha yapalım. Bu maçı da kazanırsak arkadaşlar on üç bin kupaya geliyorum. Ama kazanma ihtimalim zor biraz. Çünkü karşı takımda Spike var. Ve bir tane savunması Frank'i var. Hadi. Ya iki yüz altmış dört can ne? Tamam hadi. Daryl. Ölme. Tamam, kazandık. elli yedi saniyesi kaldı. Ve mega kutu açıyoruz arkadaşlar. on üç bin kupa, on üç bin kupa oldum. Bakın. on üç bin. Hadi. Sinir bozucu. Tamam arkadaşlar. Şimdi sıra beklemeye geldi. on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Hadi. Geldi. Bir saniye.
Çıkıp yeniden mi girmem lazım? Neden gelmedi? Nerede bu? Alalım. E yok. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni hesabıma gelmiş. Leon dükkanda. Yılbaşı Frank, Frank, Fındık Kıran Gale, Gale, Leon, Sandy, Amber, Retro Brock, Spike var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane karakter var. Dükkan hayvan gibi olmuş. Evet. Brock'u aldım. Geliyor. Geldi. Geldi Brock. Arkadaşlar bu Brock sanırım... Bir saniye, nerede? Hı. Böyle yan hesap, diğer hesabıma da, yani gerçek hesabıma da bir oraya da gelmesi lazım. Oradan da alıyorum. Yok. Retro Brock. Geldi. Tamam arkadaşlar. Şimdi gelelim şu anki hesabıma. Tamam, giriyorum. Eşleşiliyor. sekiz, hadi on. Retro Brock mu seçmeye çalışıyorsunuz? Oha, herkes Retro Brock seçmiş. Vuruşlarında çok bir fark, hiçbir fark yok. Bu eski Brock mu anlayamadım ki. Eski Brock'a da benziyor ama adı Retro Brock. Lütfen beleşçilik yapmayalım. Beleşçilik kabul etmiyoruz. Bu özel bir video. Olmaz. O da ona beleşçilik yaptı. Tamam. Adam. Hediye kapmacı oynayacağım.
İki Brock. Of. Bizim takım full kostüm. Brock alınmış. Adam neden sadece Brock seçmiş ki? Pas pas pas. Tamam güzel. Pas vermene gerek kalmadı. Şundan kesin ulti doldururum ben. Ultime. Hayır ya. <laughs> Ultime şimdi adamları kullanacağım. Şu Brock'la kullanacaktım. Hı. Hadi bakalım. Güzel. Bir tur daha oynayıp videoyu bitirmek istiyorum. Arkadaşlar çok güzel bir karakter de. Bu karakter eski Brock mu? Yeni kostüm mü anlayamadım. Brawl Dem Supercell'e soracağım. Ricochet gibi olabilir. Sakın. Sakın oyuna girdiğime pişman etmeyin beni. Pas pas. Ham pas. Tamam. Pas. Ya o neden öyle geriye uçtu ya? Onun geriye uçmaması lazımdı. Tam yaklaştığımız anda ışınlanıyor ya. En sinir bozucu şeyleri yapıyorlar bunlar bize. Charlie de bağırıyor. Bir türlü alamadım. Gel lan buraya. Ya o neden beni öldürüyor ya? İnadım inat diyor.
Ver pas ver. Pas ver pas. Tamam, gol gol. Evet. Güzel. on üç bin kupa oldum. Retro Bro aldım. Arkadaşlar bir incelemek istiyorum. Bu altın arkasında em, şey yok. Askeri gibi. Kırmızı ceket giymiş, yelek giymiş. Kovboy gibi bir şey yani. Retro. Ne fark ediyor? Kovboy retro. Arkadaşlar kulübümüze katılabilirsiniz. Adı Türk'ün Gücü sıfır kupa. Aile dostu açık. Kulüp etiketi de kare. Bunu not alabilirsiniz. Kare yirmi dokuz iki bin ya iki yüz doksan sekiz V J J dokuz R G. Evet, katılabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu video böyleydi. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.